Evet Semih Varol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhabalar. İyisiniz, nasılsınız?
Ben deyim, kendini tanıtır mısın bize?
Semih Varol, 20 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyorum. Uluslararası İlişkiler. Sosyal medyayla uğraşıyorum ayrıca.
Nasıl uğraşıyorsun, neyle uğraşıyorsun?
Twitter'da belli sayıda takipçim var. Günlük tweetler yazıyorum. Instagram'da aynı şekilde postlar paylaşıyorum. Bu şekilde
Ne kadar takipçin var?
Twitter 1 milyon 100 bin. Instagram 500 bin.
Ne yapıyorsun da seni bu kadar takip ediyorlar?
Komik şeyler paylaşıyorum, mizahi şeyler paylaşıyorum. Ondan sonra aşk sözleri paylaşıyorum.
Kaynakları nereden buluyorsun?
Kendim.
Bir tarihi eserin 25 asırlık olduğu söyleniyorsa, yapım tarihi yaklaşık hangi yıla karşılık gelir? A. Milattan önce 250. B. Milattan önce 500. C. Milattan sonra 250. D. Milattan sonra 500. Nasıl hesapladın?
Risk almak. Yani kafamda olabilecek bazı şeyler oldu da yani şu an anlatamayacağım kadar garip şeyler yani.
Yani 25 asır 2500 yıl.
Ya şok uğradım şu anda.
Sağlık olsun.